Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size çok güzel kabartmalı güzel bir örgü modeli göstermek istiyorum. Bunun için ilk önce şişimize yaklaşık yirmi tane ilmek atacağım. yirmi sekiz tane ilmeğimizi attık. Şişimizin bir tanesini çıkartıyoruz. Örneğimizin daha net, daha rahat görünmesi, anlaşılması açısından ilk önce bir ters bir düz şeklinde iki sıra örüp geliyorum hemen. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Lastik şeklinde iki sıra örüp örneğimize başlayacağız. Evet, iki sıra bir ters bir düz lastik örer gibi ördüm. Şimdi örneğimizi yerleştirmeye başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ondan sonraki ilmeklerden üç tane normal düz örüyoruz. bir, iki, üç. üç tane ördük. Bir tane düzümüzü örmeden alıyoruz. üç tane düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar şu tersler var diye bir ters bir düzler, onların hepsini düz örüyoruz. Bu tarafından alalım mümkünse de ipimizi. Bir düz, iki düz, üç düz ördük. Bir tane düzü örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane düz ördük. Bir tanesini örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane ördük. Bir tanesini örmeden alıyoruz. bir, iki, üç düz ördük. Bir tanesini örmeden aldık. bir, iki, üç tane düzümüz kaldı burada da. İlk sıra bu şekilde önden örülüşü. Evet, örneğimizin arka yüzüne geldik. Bu tarafta hepsini düz ördük ya. üç tane düz ördük, bir tane örmeden aldık. üç tane düz ördük, bir tane örmeden aldık. Şimdi bu taraftan aynı şekilde örmeden aldığımızı gene örmeden alıyoruz. üç düzümüz de bu tarafta ters olacağı için üç tane ters örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alalım. Bakın normal tersimi örüyorum. bir, iki, şu öbür taraftan örmeden aldım. İpimiz kendi tarafımızda kalacak şekilde örmeden aldığımız ilmeği burada da gene örmeden alıyoruz. Gene bir, iki, üç tane tersimizi normal örüyoruz. Bu tarafta örmeden aldığımız ilmeğimizi gene örmeden ipimiz bu tarafta kalacak şekilde alıyoruz sağ taraftaki şişimize. bir, iki, üç ters ördük. Bir tane örmeden aldık.
bir, iki, üç ters ördük. Bir tane örmeden aldık şeklinde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Evet, örneğimizin düz tarafına geldik tekrar. Şimdi bu tarafta şu örmeden aldığımız ilmeklerimiz var ya, bunlar düzde kalacak şekilde bir ters bir düz örüyoruz. Su oradan sona doğru saymaya başlayabilirsiniz. Şu örmeden aldığımız ilmeğimiz bu düz olacak. O zaman onun yanındaki ters, onun yanındaki düz, onun yanındaki ters. Şunu zaten örmeden alıyoruz. Kafanız karışırsa böyle sırayla sayarak da gelebilirsiniz. Ya da üç tane düz ördük, bir tane örmeden aldık diye düşünürsek de bu üç tane düz ördüğümüzün ortasını düz, iki tarafını ters öreceğiz şeklinde de aklınızda kodlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu örmeden aldığımız ilmeklerimiz de düz olarak örülmüş olacak. Şimdi ilk ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinciyi düz örüyoruz. Üçüncüyü ters örüyoruz. Şu örmeden aldığımız ilmeğimiz de düz olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde bir ters bir düz sıranın sonuna kadar gidiyoruz. İlk baştan bunu ayarladığınızda zaten o örmeden aldığımız düzlerin hepsi karşımıza düz olarak çıkacak. Evet, şimdi dördüncü sıramıza geldik. Bu dördüncü sıramızda ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi örüyoruz ve örerken de ters örüyoruz. Yani örmeden aldığımız bir ilmek yok bu sırada. Sıranın sonuna kadar ters örerek devam ediyoruz, gidiyoruz. Şimdi örneğimizin ikinci sırasına gelmiş olduk. Örgümüzün değil, örneğimizin. Örmeden aldığımız, şu aralardaki örmeden aldığımız bir fasılı bitirdik. Şimdi o örmeden aldığımız iki telin ortasındaki teli örmeden alarak devam edeceğiz. Yani birinci telimizi örmeden almıştık zaten. Alt sırada ne yapmıştık? üç tane düz ördük, bir tane örmeden aldık. Şimdi bu üç tanenin ortasındakini örmeden alıyoruz. O zaman bir tanesini ördük. İkinciyi örmeden aldık.
bir, iki, üç tane örüyoruz. Dördüncüyü örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane örüyoruz. Dördüncüyü örmeden alıyoruz. Yani alt sıradaki örmeden aldıklarımızın tam ortasına gelen ilmeklerimizi bu sefer örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane ördük. Bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç tane ördük. Bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç ve örmeden aldık. En sonuncusunda düz örerek bitiriyoruz. Sondan bir öncekini örmeden almış olduk. Eğer unutursanız da buradan aklınızda tutmaya çalışın arkadaşlar. Hemen örneğimizin diğer yüzüne geçiyoruz. Burada düz örmüştük. Burada ters öreceğiz. Ve ön taraftan örmeden aldığımız ilmekleri gene ters örerken örmeden alacağız. Normalde kenar ilmeği örmeden alıyorum ama hemen yanındaki şu ilmeği örmeden aldığım için diğer tarafta bunu öreyim. İkisi beraber o şekilde olmasın. İpimiz bu tarafta çünkü ters örüyoruz şu anda. Bu biraz önce diğer tarafta örmeden aldığım ilmekti. Gene aynı şekilde örmeden alıyorum. Yanındakileri bir, iki, üç tane örüyorum. İpimiz bu taraftayken o örmeden aldığımı gene örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. bir, iki, üç tane ördük. Bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç ve bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç ve diğer taraftaki örmeden aldığımızı gene örmeden alıyoruz. bir ve iki şeklinde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, örneğimizin ön yüzüne geldik gene. Şimdi bu tarafta örmeden aldıklarımız düz kalacak. İki yanı ters olacak şekilde bir ters bir düz örüyoruz gene. İlk ilmeğimizi normal aldık şöyle. Burada nasıl örmüştük? Şu ortadaki ilmeği örmeden almıştık. O yüzden iki tarafını ters öreceğiz. Bu ortadaki ilmekler düz olacak şeklinde ilk baştan ayarımızı kuruyoruz. Ve bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Bütün ilmeklerimizi örüyoruz ama lastik örer gibi. Bir ters, bir düz şeklinde. Evet, gene örneğimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet, örneğimizden iki sıra çıkardık. Bitti. Şimdi bundan sonrasında başa dönüyoruz. İlk başta nasıl yapmıştık? İlk ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki, üç tane düz ördük. Bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç tane düz ördük. Bir tane örmeden aldık. bir, iki, üç tane düz ördük. Bir tane örmeden aldık şeklinde sıranın sonuna kadar gidiyoruz. Ve aynı aşağıdaki işlem basamaklarını sırasıyla bir, iki, üç, dört. dört defa git gel yaparak bir örneğimizi oluşturuyoruz. Sonra çapraz diğer tarafa geçip dört sıra git gel yapıyoruz. Diğer örneğimizi oluşturuyoruz. Ben birkaç sıra örüp hemen geliyorum. Evet, örneğimiz çıktı. Bu şekilde çok kullanışlı, çok güzel bir model. Battaniyelerden tutun da bebek kıyafetlerine, bebek yeleklerine, bluzlarına, ipinize göre ve elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre hem kışlık bir model hem yazlık bir model örebilirsiniz arkadaşlar. Bu örnek yün iplikte farklı bir şekilde görünüyor. Bu tarz yazlık iplerde, merserize iplerde bu şekilde daha farklı görünüyor. Ama ikisi de birbirinden güzel. Onda da çok güzel görünüyor, bunda da çok güzel. Dediğim gibi çok kullanışlı. İstediğinizi örebileceğiniz güzel bir model. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.